Hepinize merhaba arkadaşlar, Furkan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte MOTO X3M oynuyoruz. Play dedik. Şimdi motorla yolun sonuna varmaya çalışıyoruz. Şuradan okumuza basalım. Ben tabi oynamıştım. Bunun videosunu çekmem diye düşünüyordum ama çekeyim dedim. Bir dakika. Benim sesim daha çok çıkması lazım. Heh, şöyle. Şimdi böyle oyun sonuna varmaya çalışıyorsunuz. Birazcık zor. Bazı bölümleri zor. Ben böyle bir motor kazanmıştım. Umarım beğenmişsinizdir motorumu böyle. Üstünde bir adam var. Burada checkpointler var. Ölürsem oradaki checkpointlerden başlıyorum. Bu da böyle. İha dedi bizim adam. Ya arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Videoya like atın. Şuradan. Ve oh, beleş yolculuk. Hadi. Yolla bizi. Şu anda yolun sonuna vardık. Arkadaşlar ya şimdi ha. Tamam. Şimdi yok istemiyorum kardeşim, benim motorum şekil. Şimdi diğer bölümdeyiz. 13. bölüm. Wiha! Şuradan devam edelim. Ay bu ne? Bu ne? Şöyle, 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 şöyle. Uy! Nasıl geçtim oradan? Hop. Ya onu nasıl yapalım? Dur. Aha. Ay oldu. Bir dakika, bir dakika. Orayı öyle geçeceğim. Uy! İnanmıyorum. Aha. Stop diyor. Bas. İşte bu. Volkan Plat gücü. Uy. İşte bu. Ya sürekli reklam çıkıyor. Ama kısa reklamlar çıkıyor. Ya istemiyorum kardeşim, 50 kere mi çıkartacaksın ya? Ayıp. He, orada şey yapacağız. Bunun üstünden yok demiyormuş. Takla atacaktım da. Oo. Aha, checkpoint aldık, okey. Çok öldüm ya. Rezil oldum. Aa, ya hocam. Nereden bileyim ben orada şey olduğunu. Heh. Şöyle adam ol ya. Aa, adam olma. Aa, geçilmiyor.
Ama iyi de orada çabuk inmesi lazım. İn. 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 Şuradan çık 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 lan. Lan çık ya. Lan çık ya. Of. Şöyle olmuyor ya. Hayda. Heh. Heh be şükür. Abi diyorum arkadaşlar. Yani ayıptır ya. Ay. Bak oraya dikkat tabelası koymuş. Sen niye ona hiç bakmıyorsun? Hayır, hayır, kafayı vurma, kafayı vurma. Allah. Patladık. Reklam çıkıyor. 5 saniye boşa gidiyor. Ya kardeşim istemiyorum ben öyle bir şey ya. Bas. Aa, çöldeyiz bu sefer. Uf. Şöyle bu arabanın, ay araba diyorum ya. Motorun tekerleği de yok. Nasıl gidiyor acaba? Aha. Huyha. Şöyle. Oo! Çok şekildi o. Çok şekildi. Çok şekildi arkadaşlar. İstemiyorum. Ya. Neyse hadi bu motosikletle devam edelim. Şöyle. İşte bu. Uy! Arkadaşlar. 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 Oh. Vuracağım. Ya öyle geçilmez. Böyle geçilir baba. Hadi bakalım. Böyle işler bizden sorulur. Çok güzel. Ben çok güzel taklalar atarım arkadaşlar böyle oyunlarda. Gerçekten böyle oyunlarda 10 numara takla atarım. O dikkat tabelasını dikkat ettim bu sefer. Burada da var. Hadi. Heh. Daha dikkat tabelası çıkmasın. O yüzden yavaş gidiyorum birazcık.
Wendy, I can.
Bak, İnsan da şuraya dikkat tabelası koyar. Aa. Checkpoint'imizi alalım.
Aa, düşme. Uy. Şöyle ama heh. Şuradan bas. Tır gazı coştur. Çıkışa bari. Bir kişi bari. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuradan başlayalım. Ay ay. Uy, sıyırdı. Oy, sıyırdı ama. Stop diyor. He. Aa, acele ettim. Ya olmadı. Geri gel. Heh. <laughs> Evet. Hadi. Ve bas gaza bas. Bas bas. Uy. Çok güzel. Arkadaşlar bir de evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde. Arkadaşlar burada en üstte orada bir saat var, görüyor musunuz? Tik tak tik tak diye hareket ediyor. O ne kadar sürede bitirebileceğimizi gösteriyor. Yani oyun süreli falan değil. Ne kadar sürede bitirdiğimizi gösteriyor. Aranızda süreli oyun sevmeyen varsa, ben mesela süreli oyun sevmiyorum. Çünkü genellikle yapamıyorum. Allah. Korktum. Bir dikkat tabelası koyar insan. Tekme attı bize birisi. Ya yine mi reklam? Arkadaşlar kayıtı başlatmayı unutmuşum. Özür dilerim. 20. bölümdeyiz. Bir an daldım gittim reklama. Şuradan şöyle devam. Uy! Aha! Bu ne? Vay, kafayı vuracağız diye çok korktum ha. Şuradan motosikletimizle abarttık birazcık. Şöyle bir aşağı mı ineceğiz, yukarı mı? Aha. Ya yine mi reklam? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Okey. Bunu giyelim. Aa, giymedi.
Oo. Neyse bununla devam. Teşekkürler top. Ya yanlış yaptım ya. Hayır. Nasıl geçeceğiz oradan? Uy. Hayır, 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 hayır. Bas gaza. Hiçbir şey yapmayacağım. Heh, hiçbir şey yapmamamız lazımmış. Uy. Uy. Ha. Şöyle devam. Ben orada öyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Tamam, hızlı bir şekilde. Dön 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 dön. İşte bu. Arkadaşlar maalesef durdurmak zorundayım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine mi çöl? Hoppa. Hayır hayır. Şuradan devam. Aa, ön kaldırdık. Uhuhu. Oo. Uy. Dengem bozulacak sandım bir an. Ah. Evet, şuradan. Ya yine mi çöl? Bıktım çölden. Kaktüslere değiyorduk. Uy. Bu ne la? Anlamadım ne yapacağımızı. En baştan mı ya? İnsan şuraya checkpoint koyar. Şimdi. İşte bu bebeğim. Oy, taşın üstünden geçtik. Ay, değiyorduk. Çok korktum değeceğiz diye. Rehu. İşte bu. Arkadaşlar. Evet. Bas. Ay. Ya ben öyle bir şey olacağını bilmiyordum. Uf.
O ne? Korktum bir an. Ya bir dakika, takla atacağım. Ne oldu? Devam. Arkadaşlar gözüm. Aa, gözüm. Ait. Allah. O gözüm. Devam ediyoruz. Aa, gözüm. Şuradan. Aa. Ya ben ne bileyim. İşte bu. Uf. Hop. İşte bu. Dikkat diyor bak. Tamam. İşte. Uf, kafayı vurduk. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.